Evet, şimdiki hayvanlarımızın adı.
Şimdiki hayvanlarımız ALTAKA. Havuç verin lütfen. Sakin olun.
Nereden gelmişler?
Bunlar ALTAKA, Güney Afrika'dan gelen, Güney Afrika'dan gelen sizlere tanıtımı. Gel ALTAKA. Bu yavru ALTAKA, gördüğünüz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi yediriyorum. Oradan bir şey isimleri
İsim koy onlara hadi sen.
tamam.
Ne olsun bunların ismi? Ferdi?
Bunun ismi beyaz tenli, kahverengi, siyah, siyah zenci. Arkadaşlar uzun verir misin bana? Çok uzun. Böyle iki tane uzun. Arkadaşlar. Bunların adı kahve ALTAKA, beyaz ALTAKA, siyah ALTAKA. Bunlar en ünlümüzden biri. Bunların yanına kim yaklaşabilir? Kimse. Bak. Gördüğünüz gibi. ALTAKA. Bir sonraki hayvana geçeriz. Oh!